Antalya'da Antalya Ticaret Odası ve Sanayi Odası Başkanlığı'nda çok güzel bir organizasyon yapıldı. Organizasyon Antalya Tarım Zirvesi adı altında başladı. Sayın Tarım Bakan Yardımcımız Ebu Bekir Gizligider ve değerli milletvekilleri, sivil toplum kuruluşları ve Antalya'daki tarımın paydaşları bu zirveye katıldılar. İlk önce devlet büyükleri gerekli görüşmeleri, konuşmaları yaptı. Şu anda birinci panel başladı. Her panelde Antalya özelinde ve buradan Türkiye yayılımcı bir şekilde tarımda daha iyi neler yapılabilir, hangi konuları geliştirebiliriz, tarımda nasıl bir lider olabiliriz konularını işleyip her alanla ilgili görüşlerimizi bildireceğiz. Antalya bu bağlamda Türkiye'deki tarımın en önemli olduğu şehir, seracılığın en çok yapıldığı şehir, polikültür olan çok önemli bir şehir. Dolayısıyla burada yapılacak her türlü çalışmanın öncelikle Antalya'ya ve Türk tarımına büyük fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Zirvenin şimdiden ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Biliyorsunuz bitki beslemenin en önemli ihtiyaçlarının başında geliyor. Gübre olmadan verim ve kaliteyi artırabilmemiz söz konusu değil. Türkiye'de gübre üretim kapasitemiz, gübre üretim kabiliyetimiz gerçekten her geçen yıllarda çok ciddi anlamda ilerliyor. Fakat bizim en büyük sorunumuz ham madde kaynakları açısından yetersiz olmamız. E, bu bağlamda özellikle orta vadeli planda Sakarya gazının, e, doğal gazının gübre olarak değerlendirilmesini de ülke olarak çok önemsiyoruz. Ülkemizin biraz önce söylediğim gibi üretim kapasitesi ve kabiliyeti yüksek bir ülke. Ham madde ve kaynakları ve finansal kaynaklardan desteklendiğinde her türlü ürünü üretip dünyayla rekabet edebilecek bir düzeye gelebiliriz. Türkiye'de gübreyle ilgili en büyük sorun ne yazık ki son yıllarda tüketim azalıyor. Çünkü dünyada globalde oluşan krizden biz de olumsuz olarak etkileniyoruz. Etkilendiğimizden dolayı gübre ile ilgili, gübre kullanımı ile ilgili maalesef bir azalma söz konusu. Bunun mutlak surette önüne geçilmesi gerekiyor. Türkiye'de bilinçli gübrelerin yaygınlaştırılması gerekiyor. Bununla ilgili ciddi anlamda çalışmalar yapılması gerekmektedir. Şimdi gübreyle ilgili üretim maliyetleri, ham madde maliyetleri ve finansman maliyetlerine bağlı olarak değişiyor. iki bin yirmi bir yılında gübre fiyatları çok artmıştı tüm dünyada. Üre gübresinin fiyatı bin dolar seviyelerine çıkmıştı. Bu iki bin yirmi iki yılının Ağustos ayından iki bin yirmi ikinin sonuna kadar iki yüz yetmiş dolarlara düştü. Şu anda yeniden dünya piyasasında örneğin üre gübresinin üç yüz elli ila dört yüz dolar olduğunu görüyoruz. Fiyatın sadece belirleyicisi bizim ülkemizdeki maliyetler değil. Çünkü biz bu konuda ham madde olarak dışa bağımlı olduğumuz için arz talep dengesi, ülkelerin uygulamış oldukları ihracat kısıtlamaları gibi birçok sebep bizi E, olumsuz bir şekilde etkiliyor. E, gübre maliyetleri de buna bağlı olarak değişiyor. Biz biliyorsunuz Endüstri dört sıfır yaşıyoruz. Dolayısıyla burada Tarım dört sıfır adı altında dijitalleşme ve teknolojinin tarımın her alanına girme konusunda gerekli çalışmaların Türk tarımının, bitkisel üretiminin, hayvansal üretiminin daha verimli, birim alandan daha yüksek kaliteli ürün almasına sebebiyet verecektir. Dolayısıyla bu dijitalleşme kelimesinin altının doldurulması ve bununla birlikte bunun tarıma yaygınlaştırılması Türk tarımına büyük fayda sağlayacaktır.